Hepinize selam prolar. Bugün sizlerle korku oyunu oynuyoruz. Oğlum biz nereye düştük? Melis neredesin? Lan nereye düştük biz? Oğlum değişik değişik sesler geliyor. Oyunun sesini kıstım. Melis. Aa burada. Melis. Melis. Dur yazayım. Efendim. Eyvah ne yapacağız? Orada bir mi? Kaç. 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 Kaçın beyler. Beyler kaç. Kaç. Kaç abi. Oğlum çok tırsıyorum. <laughs> Her an bir yerden birisi çıkabilir. Bir şey. Vallahi tırstım. Bir dakika Melis'cim çıkar mısın? Şu. Lan! Dayı. Dayı yamulmuş. Tövbe. Bilmiyorum. Ne yapacağız? Bilmiyorum oğlum ne yapacağız. <laughs> Allah dur. <laughs> Ödüm koptu. Aa! Lan. Ödüm koptu. Ah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, kurtulmamı istiyorsanız like ve abone olun. Lütfen, tek çare bu. Melis kaç. Buradaymış, kaç. Aa! Bu beni artık yeter. Yeter, kaçamıyorum. Yeter dayı. Bakayım neredeydi o yer? Melis neredesin? Dur dur yürü. Korkunun ecele faydası yoktur. Merhaba. Eyüzübillah. Ya bir yardım edin, bir yardım edin. Düşene bir de siz vurun. <laughs> Bu bana taktı abi. Gördüğü yerde indiriyor beni. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, kafayı taktı bu bana. Yeter. Koş. Yok, koşmuyorum ben oraya, yok. Yok, vazgeçtim.
Yok, buradan da koşmuyorum bak. <laughs> Ya. Yeter. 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 Yeter bir. Yeter oğlum, yeter. Beni var ya, var ya. Çok hızlı. Dur. Dur. Dur, gitti mi? Dur. Dur oh. Melis. Oğlum sen nasıl yakalanmıyorsun? 2 saattir beni yakalıyorlar lan. Yeter. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bas. Bas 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 bas. Bas, saklan buraya, saklan saklan saklan. Giremiyorum. Saklan abi. Abi şunun içine gir. Giremiyorum. Girdim. Melis nerede lan? Melis neredesin? Melis. Oğlum ödüm koptu lan. Aa, orada dur. Gördüm. Oğlum durun lan. Gel gel. Gel buraya gel. Ben buraya giriyorum, girme. Ben buradayım. Lan gidiyor. Oğlum saklanalım bence. Bu ne? Tırstım bayağı bir dur. Dışarı çıkacağım. Çık lan. Oha, bu daha karanlık. Melis gel gel. Gel. Gel, ben bir yer biliyorum, gel. Melis. Melis. Ya dalga geçiyor. Melis gel. Yazdım. Gel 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 gel. Geç. Aha da arkadaşlar gizli yer bura. Bunu aldık. Şöyle bende başarı çıkmıyor. Ben daha önce almıştım. Burası güvenli Allah'tan. Güvenli yer yazacağım, dur. Güvenli yer. Oh, güvenli yer ciddiyim burası. İnşallah buraya da gelemez. Gelmez yani. İnşallah. Evet yazdım. O hayatta kalmışız ikimiz de. İyi. Şöyle çıkalım, çık çık çık. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle hop şuraya uçtum. Uçarak öldüm. Yeter. Oraya gelme, ölüyorsun ölüyorsun. Oraya bir de gelmeye çalışıyor. Dur bas. Bas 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 bas. Let's go. Niye herkes burada? Bir şey yok değil mi burada?
Abi burası çok karanlık ya, tırsıyorum. Var ya. Hop neyse atlamıyorum. Şurası da var mı? Melis öleceksin, gel gel. Abi buradan atlarsak ölüyoruz değil mi? Ölüyoruz. Dur bakayım şurada bir şey var mı burada bir yerde? Dur bakayım bir şöyle. Burada bir yerde. Oh! Melis! Melis gel gel. Melis gel. Gel gel bak. Nere buldum? Çıkılmıyor lan buraya. Gel diyor. Efendim. Efendim. Geldim. Efendim gel. Kardeş. Sen iyi misin? Çocuk donuyla gelmiş bir tek. Allah'ım yarabbim. Oğlum bu ne, herkes dans ediyor. Dur biz de edek he. Dans yazak. Şöyle. Selamun aleyküm kardeş. Dansım gitti. Dokundu biri bana. Dance. Heh yazdık, tamamdır. Şöyle hop. Seni döveceğim bak çocuk. Dakikada bir dansım bozuyor neyse. Yürü. Yürü Melis yürü. Melis yürü. Şöyle direktmen gidelim bir. Dırı dırı kafamı vurdum her yere. Kırdım vurdum. Şöyle burada bir şey yok değil mi? Bir şey yok. Tamam yürü yürü. Yürü Melis yürü, boşuna yedi. Burada hiçbir şey yok. Depo gibi bir yer. Şöyle. Oyunun sesini mi açsam? Dur bakayım bir. Şöyle açarsam. Şunu kıstım. Ha tamam. Ayak izleri geliyor. Yok gelmiyor. Kıs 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 kıs. Kıstım abi. Çok kötü ses var. O yüzden kıstım. Dükkanda bir şey alabiliyor mu bu arada? Benim param kaç? Bir dakika durduracağım. Şöyle. Şöyle ilerleyelim prolar hemen. Şöyle. Prolar kurtulmamızı istiyorsanız buradan abone ve like atın lütfen. Allah rızası için şuradan bir kurtulalım. Lütfen. 2 saattir buradayız ya. Kafayı yiyeceğim artık. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bas. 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 Let's go. Run run run. Run run run. Run.
Oh my god. Koş. Run run run. Run abi run. Run run. Korkudan ne yapıyorum? Hop tak tamam. Buraya kimse gelemez. Canavar daha iyi. Belki o. Evet prolar, videomuz buraya kadardı. Bir dakika Melis'i çağırayım. Şöyle video bitiriş yapacağım. Melis neredesin? Melis. Melis. Nerede bu? Seviyorum. Gel yazdım. Bitiyor. Video. Neredesin oğlum ki geleceksin? Neredesin geleceğim bir dakika. Yine benden o hayatta kalmış. Dur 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 dur. Dur dur dur. Heh. Evet prolar, videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.